Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Filipinler'den getirdiğimiz meyveleri deneyeceğiz. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar mango var. Şöyle göstereyim. Patatese benziyor. Biraz da armutun şekline benziyor. Şöyle kestik arkadaşlar. Bu şekilde dilimli keserseniz arkadaşlar çok rahat yenilebiliyor. Böyle çizik atıp keserseniz böyle çatalla çok rahat bir şekilde alınıp yenilebiliyor. Tadı gayet güzel, sulu, mayhoş bir tadı var. Onun dışında burada bir meyvemiz var. Şu şekilde arkadaşlar. Bunu biz kestik. İçinde de böyle beyaz bir şey var. Kabuğu kokmuyor. İçindeki yer yeniliyormuş arkadaşlar bu beyaz kesim. Bunu bir keselim. Evet, bu şekil yeniyor arkadaşlar. Şimdi deneyeceğiz, tadına bakacağız. İlk önce biraz çıkaralım şunu komple içinden. Değişik bir kokusu var. Şimdi şuradan tadına bakacağız. Oo, bu çok ferah bir tadı var arkadaşlar. Çok böyle mayhoş, ekşi. Yani hiçbir şeye benzemiyor tadı. Tarif edemeyeceğim bunu. Bayağı hoş bir tadı var. Ferahlatıcı. Arkadaşlar bu yediğimiz meyvenin ismi mangostin. Yani burada görmüş olduğunuz gibi bütün hali böyle. Kesiyorsunuz bunu arkadaşlar. İçinden beyaz böyle parça çıkıyor. Çekirdeklerini yemiyorsunuz. Böyle beyaz olan kısmını yiyorsunuz. Kokusu da yani herhangi bir kokusu gelmiyor. Aynı mango gibi arkadaşlar, böyle çok ekşimsi hem de böyle mayoş bir tadı var. Şimdi sırada papayayı deneyeceğiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kocaman. Bunu bir şurada keselim arkadaşlar masanın üstünde. Çok yumuşak bir şey arkadaşlar. Bıçağı değdirir değdirmez hemen kesildi. O içi çok kötü kokuyor arkadaşlar. Kokusu çok kötü bir ağır kokusu var. Şimdi bunu da bir ortadan keselim. İçini daha iyi göstermek için.
Görmüş olduğunuz gibi içi böyle. Ama kokusu çok ağır bir kokusu var. Şimdi şu içindeki çekirdeklerini arkadaşlar çıkartıyoruz. Aynı bildiğiniz kavun gibi arkadaşlar bu da. Çekirdeklerini çıkartıyoruz. Sonra da yemeğe geçeceğiz. Tadına bakacağız. Evet. İçini güzelce keselim. Evet, güzelce temizledik. Şimdi kesip tadına bakacağız. Evet. Bunun tadını beğenmedim arkadaşlar. Ne tatlı ne tuzlu ne ekşi ne mayoş, hiçbir tadı yok. Bu meyveyi beğenmedim. Bu güzel değilmiş. Papaya meyvesi bu. İlk önce kestik bütününü. Böyle içi oldu. Arkadaşlar sonra içindeki çekirdekleri temizledik. Bu şekil yedik. Kesip tadına baktık. Yani hiçbir şeye benzemiyor tadı. Tadı da tuzu da yok. Hiçbir şey yok. Normal bildiğiniz böyle tatsız tuzsuz bir şey yani. Evet arkadaşlar, şimdi ejder meyvesini deneyeceğiz. Şöyle önümüzü açalım. Şöyle yakından da göstereyim. Bayağı büyük boyu. Türkiye'de yani böyle bu boyutta bulmak zor. Şimdi şu şekilde keselim hemen. Bu da çok kolay kesiliyor. Acayip yumuşak bir şey. Mor, mor oldu bıçağımız. Oo, içinin güzelliğine bakın. İçi çok güzel rengi. Şimdi bunu da deneyeceğiz arkadaşlar. Bunu da ortadan ikiye keselim. Ya da şöyle ufak bir dilim alalım şuradan.
Tadına bakalım. O kiviye benziyor arkadaşlar tadı. Zaten şekli de kiviye benziyor. Tadı kiviye benziyor. Gayet güzel bu da. Ferahlatıcı hep bunlar yani sıcakta insanı bayağı ferahlatır. Elimizi boyadık hep. Gayet güzel bu da. Evet. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bunların hepsini Filipinler'den getirdik hepsini. Burada bu kalitede güzel bulmak çok zor. En beğendiğim mango tabii ki. Hem tatlı hem mayhoş tadı var. Sonra ejder meyvesi. Mangostini beğendim arkadaşlar. Ondan sonra da papayayı denedik. Yani papayayı beğenmedik daha doğrusu. Bunu dördüncü olarak sıraya koyamayız. Bu tarz videoların devamı için arkadaşlar kanalımı takip edip beğeni atarak videoma bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bu tarz içerikler için arkadaşlar takipte kalın. Görüşürüz.